Ben Melamet Hırkasını türküsü, tasavvuf edebiyatının derin anlamlar içeren, Anadolu'nun manevi zenginliklerinden birini yansıtan önemli bir eseridir. Genellikle Haydar Haydar adıyla bilinen bu türkü, halk ozanı Kul Nesimi tarafından yazılmıştır. Türkü, tasavvuf yolundaki dervişlerin içsel yolculuğunu, nefsin terbiye edilmesini ve hakikate ulaşma arzusunu dile getirir. Türkünün temelini oluşturan melamet hırkası ifadesi, tasavvufta melamilik yolunu temsil eder. Melamilik, kişinin nefsini aşağılamak ve böylece ruhsal olgunluğa erişmek amacıyla toplumun kınamasına aldırmadan, gösterişten uzak bir yaşam sürdürmeyi hedefleyen bir tasavvuf anlayışıdır. Melami yolunu seçen kişiler, toplumun ahlaki ve manevi değerlerine ters gibi görünen davranışlarla nefsini terbiye etmeye çalışır. Bu anlayışın derinlikleri, türkünün her bir mısrasında hissedilir. Türkünün ilk dizesi olan Ben Melamet Hırkasını kendim giydim eynime ifadesi, dervişin bilinçli bir kararla melamilik yoluna girdiğini anlatır. Hırka, burada sadece bir giysi değil, kişinin kendi seçimiyle üstlendiği tasavvufi yolculuğun ve bu yolda çektiği çilelerin sembolüdür. Devamındaki aru namus şişesini taşa çaldım kime ne dizesi ise, kişinin nefsine olan savaşında toplumun kınamasına aldırmadığını, maddi ve manevi gösterişten uzak bir yaşamı tercih ettiğini vurgular. Bu türkü, yalnızca bir kişisel yolculuk anlatımı değil, aynı zamanda derin bir felsefi duruşu simgeler. Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni dizelerinde, insanın varoluşsal arayışı ve bu yolculuktaki iniş çıkışları anlatılır. Bu yolculuk, yalnızca bireysel bir arayış değil, aynı zamanda evrensel bir hakikati bulma çabasıdır. Tasavvuf geleneğinde önemli bir yer tutan bu türkü, melodi ve sözlerindeki derin anlamlarla dinleyiciyi etkiler. Ağır ve mistik bir melodiye sahip olan eser, tasavvufun özünü yansıtır ve dinleyiciyi manevi bir yolculuğa çıkarır. Şarkıda geçen dizeler, toplumun değer yargılarına meydan okuyan bir kişinin derin içsel arayışını ifade eder. Kah giderim medreseye ders okurum hak için, kah giderim meyhaneye dem çekerim kime ne? Bu sözlerde, toplumun dayattığı iyi kötü ayrımının ötesine geçerek hakikati bulma çabası anlatılır. Melami yolunun özü, kişinin gösterişten uzak ve samimi bir şekilde hakikate yönelmesidir. Bu bağlamda, türkünün sofular haram demişler bu aşkın şarabına, ben doldurur ben içerim günah benim kime ne dizeleri, tasavvufun dış görünüşte değil, içsel saflık ve hakikatle ilgilendiğini vurgular. Melamilikte, toplumun kınaması veya övgüsü değil, kişinin hakikate olan yolculuğu önemlidir. Türkünün derin tasavvufi anlamları, dinleyicinin ruhuna dokunur. Bu nedenle, Ben Melamet Hırkasını türküsü, sadece bir şarkı değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesini ve ruhsal yolculuğu temsil eder.
Dervişin nefsini terbiye etmek için çıktığı bu yolculuk, insan olmanın özünü anlamaya dair bir çağrıdır. Türkünün farklı sanatçılar tarafından birçok kez yorumlanmış olması, onun zamansız bir eser olduğunu gösterir. Neşet Ertaş'tan Cem Adrian'a kadar birçok sanatçı, bu derin tasavvufi eseri kendi yorumlarıyla seslendirmiştir. Her bir yorum, türkünün farklı anlam katmanlarını ortaya çıkararak dinleyiciyi etkiler. Sonuç olarak, Ben Melamet Hırkasını türküsü, Anadolu tasavvuf geleneğinin önemli bir parçasıdır. Hem sözleri hem de melodisiyle insanın iç dünyasına dokunan bu eser, hakikati arayan herkes için bir rehber niteliğindedir. Türkü, yalnızca geçmişe ait bir eser değil, günümüzde de insana kendini ve hakikati sorgulatan, zamansız bir yolculuğun hikayesidir.